Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızdayım.
Bir düşman kaldı.
Umarım hali keyfiniz yerindedir. Gününüz çok güzel olur. Evet dostlar, iyi seyirler. Like abone olmayı unutmayın. Aynen. Aynen, like atıp abone ol. Hadi bakalım. Bu ya nerede bu ya?
Tertemiz.
Var mı ötesi?
Bak görüyor musun? Nasıl seriyi?
Hadi şimdi herkes evine.
Dolduruyorum.
Sakın dağılmayın.
Bu arada herkese günaydın.
Böyle devam ediyoruz, bitirip çıkıyoruz.
Aynen. Günaydın olur. Bir dakika. Alayım. Bundan bir tane alalım. Bir tane daha alalım. Sonra bir de Ares. Üf, bak bak. Güzel, yemin ederim bayılıyorum var ya. Bak. Çok iyi. Güzel güzel. Buradan gelen sonra deşeceğim onu. Ha, buradan gelmiyor hocam.
İleriyi tarıyorum.
Bir dakika, adamlar nerede var? Aha. Bu birisini vurdu.
Spike B'de düştü.
Bir dakika, şöyle yavaşça gidelim. Aha, buradan birisi hasar mı vurdu? Nerede bu? Aha, burada.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Hissetmiştim aynen. Ayak seslerini duydum dostlar. Bu ne, vandal mı? Ya, bir dakika, hayır.
B'de Spike aldı.
Bana ne? Bu ne? Oğlum niye böyle vandal yok? Aynen.
Spike yerleştirildi.
Spike kurdu.
Nereye geldi? Aha.
Çanta yolda.
Ay, aha.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah siktir. Bir dakika.
Hop yukarı.
Yukarı.
Tek tabanca.
Aa, nasıl olmadı? Ha, bir de kafaya vurmuş ya. Yapacak bir şey yok dostlar, ne yapalım?
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Biri bunu alabilir mi?
Yapacak bir şey yok dostlarım. Yaz. Aynen. YouTube Ege Dozer abone olun. Gönder.
Püskürtelim.
Aa! Böyle yapmayı çok seviyorum. Bak. Bak buradan var ya bir tane kaşmer ordusu gelebilir.
Oy. Yavşak. Ve onunu.
Hepsi B'de.
Öyle deşerim oğlum sana. Ya can basıyor yavşak.
Şahin uçtu.
Oğlum geliyor.
Kör oldu.
Mefta!
Ananı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hani evinin. Ya nasıl ya? Oğlum verdiğim kaç tane kişiye hasar vermişim. Demek ki bu tek atmıyormuş.
Kazanmak için biraz alın teri dökeceğiz o kadar.
Bunu almalıyım.
Sonra gelsin zafer.
Ananı. Gelsin. Abi bir dakika, bir de şunu alalım. En azından onun mermisi bittiğini, hani bunun bittiğini direkt onun öldürüyorum. Daha direkt şöyle. Hadi.
Acımıyoruz.
Acıma yok. İki kişi A gerisi B'ye gitsin. Tamam. Bir dakika. Yaz. YouTube Ege Dozer abone olun. Reklamını da yaparız moruk biz.